Değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün artık rutine binmiş olan aylık basın toplantılarımızdan Ağustos ayının sonuçlarını değerlendirmek üzere biraz gecikmeyle e, toplanmış bulunuyoruz. Ağustos ayı ve devamındaki ay, e, günlerde Adana'mız çok hareketli zamanlardan geçti biliyorsunuz. E, Altın Koza Film Festivali gerçekleşti bu arada. E, İlk, ilk defa Adana'da Uluslararası Çağdaş Sanatlar Fuarı'nı gerçekleştirdik. Her zaman söylediğim gibi Adana'da bu tür festivaller ve fuarlar son derece yüksek katılımlı ve e, asayişe müessir olaylar bakımından da son derece düşük olarak, yani hiçbir asayiş olayı yeni ek ilave sorun getirmeksizin gerçekleştiriliyor. Ee, Adana'mızda da e, bu dediğim organizasyonlar ve tabii bu gündelik hayatın e, Adana'nın normal temposu, ritmi yaz aylarında yaylaya, sonrasında da şehre doğru bir e, hareketlilik var. O hareketlilikler de gerçekleşmiş oldu. Herhangi bir sıkıntı olmaksızın Adana'da asayişle ilgili, güvenlikle ilgili, gündelik hayatın sürdürülmesiyle ilgili bütün e, konular e, takibimiz altında ve olması gerektiği gibi yürütülmeye çalışıyor. Ben size bugün gene her zaman olduğu gibi e, bazı e, bilgiler ve rakamlar vereceğim. E, başlıklar halinde terörle mücadele konusunda Ağustos iki bin yirmi beşte terör örgütlerine yönelik on operasyon düzenlendi Adana'da. Bu operasyonlar neticesinde toplam altı kişi gözaltına alınmış olup bir kişi tutuklandı. Ee, Ağustos iki bin yirmi beşte yürütülen tüm bu çalışmalar da bize göstermektedir ki terör örgütlerinin eylem kabiliyetleri ciddi ölçüde azalmıştır. Yani bunun altını çizmek lazım. Adana'da ve tüm ülkemizde terör örgütlerinin eylem yapma kabiliyetleri ciddi ölçüde art, azalmıştır ve e, bu konudaki e, mücadele kararlılıkla sürdürülmeye devam edecektir. E, hiçbir terör örgütüne, herhangi niyeti kötü olan kişilere bu anlamda müsamaha edilmeyecektir. Güvenlik birimlerimiz her an teyakkuzda bu konuda. Asayiş suçları ile ilgili e, Adana'da vatandaşlarımızın huzurunu doğrudan etkileyen e, en önemli başlıklar burada toplanmış durumda. E, güvenlik birimlerimiz bu alanda da etkin bir şekilde çalışarak suçların önlenmesi ve faillerin yakalanması için yoğun gayret göstermekte. Sizler de gözlemliyorsunuz bunu. Vatandaşlarımızın sokakta, evde, iş yerinde ve yaşamın her alanda kendisini güvende hissetmesi için gereken bütün tedbirleri en üst seviyede almaya çalışıyor arkadaşlarımız. Gece gündüz hiçbir yedi gün yirmi dört saat herhangi bir fasıla vermeksizin olması gereken her noktada güvenlik güçlerimiz bulunmakta ve konuyla ilgili alınması gereken tedbirleri en üst seviyede alma gayretimiz devam etmekte. E, bu asayiş suçlarıyla ilgili başlıklardan birisi kişilere karşı işlenen suçlar.
Konut dokunulmazlığının ihlalinde bir yükselme var. on üçten on yediye, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma on altıdan on beşe düşmüş. Çocuğun cinsel istismarında otuz birden otuz ikiye yükselme gibi minimal bir yükselme var. Kas-, kasten yaralama olayları altı yüz seksen dörtten altı yüz doksan dokuza, gene burada daha bir yükselme var. Cinsel saldırı on beşten on altıya, kasten öldürme olayları, e, yediden altıya düşmüş. Tehdit suçu altı yüz altmış dörtten altı yüz elli üçe düşmüş. Cinsel taciz, taciz yirmi birden on dokuza düşmüş. Kişilerin huzur ve sükununu bozma suçu da yetmiş yediden yetmiş dokuza yükselmiş. Çok cüzi minimal yükseklikler var burada ama, e, dediğim gibi, e, takip, kontrol ve konuların, e, failin meçhul kalmaması dahil olmak üzere bütün takibat arkadaşlarımızla, arkadaşlarımızca gerçekleştiriliyor. Mal varlığına karşı işlenen suçlarda, e, durum biraz daha iyi. E, toplam olay sayısı iki bin yirmi dört Ağustos ayı ile mukayese edildiğinde iki bin yirmi beş Ağustos ayında, e, düşmüş. üç yüz doksandan iki yüz seksen dörde düşmüş. Yani geçen yıl Ağustos ayında üç yüz doksan suç işlenmişken, e, mal varlığına karşı, e, bu yıl iki yüz seksen dört, e, e, düşü, de düşmüş. E, mal varlığına karşı işlenen dokuz önemli suç kapsamındaki olayların sayısı yüz altı olay, e, azalmış yani geçen yıla göre, geçen yılın aynı ayına göre. E, otodan hırsızlık, e, burada, e, bir, e, kırk sekizden yirmiye düşmüş. Kapkaç olayları ikiden bire düşmüş. Yan kesicilik ikiden bire düşmüş. Motosiklet hırsızlığı yetmiş birden otuz beşe düşmüş. Ciddi bir düşüş var. Ya-, yarıdan aşağıya düşmüş neredeyse. Oto hırsızlığı sekizden üçe düşmüş. Evden hırsızlık olayı da yetmiş birden elli üçe gerilemiş durumda. İş yerinden ve kurumdan hırsızlık, e, kırk sekizden yirmi dokuza gerilemiş. Dolandırıcılık olay sayısı da burada bir artış var. doksan dokuzdan yüze, yani bir, e, artış var. iki bin yirmi dört, yirmi beş Ağustos ayında doksan dokuzdan yüze yükselmiş. Yağma ve gaspta da kırk birden kırk ikiye yükselme gibi bir minimal bir, bir sayılık artış var. Toplamda, e, olay sayısında yüzde yirmi yedilik azalma, e, bu alınan, e, önleyici tedbirler sayesinde gerçekleşmiş bulunmakta. E, ifade için aranan bin üç yüz yetmiş altı kişi hakkında işlem yapılmış. yedi yüz kişi yakalanarak adli makamlara teslim edilmiş. Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında ruhsatsız silah bizim, e, üzerinde durduğumuz konulardan birisi malumunuz. E, bu konuda da, e, toplam iki yüz kırk altı ruhsatsız silah el-, ele geçirilmiş. Bu kapsamda üç yüz yedi kişi hakkında adli işlem yapılmış. Bu konuyla ilgili doksan altı kişi tutuklanmıştır. kırk iki kişi hakkında ise adli kontrol kararı verilmiş. E, bu konuyla ilgili e, ciddi şekilde takibatımız ve Adana'da ruhsatsız silahlara meydan vermeme noktasındaki kararlılığımız aynı şekilde devam edecek.
Organize suçlarla mücadelede gene e, Ağustos iki bin yirmi beş e, ayında e, bir operasyon gerçekleşmiş. üç kişi gözaltına alınmış, bir şahıs tutuklanmış, iki şahısın hakkında ise adli kontrol kararı vermiştir. Operasyon sayısı sınırlı olsa da e, gerçekleştirilen çalışmalarla Adana'da organize suç yapılarının hareket alanı daraltılmış. Onun bir göstergesi aslında bu. Organize suç örgütlerinden, örgütlerinin e, Adana'da hareket, e, rahatça hareket edemediğini gösteren bir şey bu. E, şu an e, geçtiğimiz ay içinde e, bu noktada bir e, organize suç örgütüne karşı e, operasyon yapılmış ve söylediğim rakamlar gerçekleşmiş durumda. Uyuşturucuyla mücadele diğer bir başlığımız ve çok önemsediğimiz bir konu bu bizim. Biliyorsunuz her e, toplantıda da e, bu konuyu dile getiriyorum ve getirmeye de devam edeceğiz. Çünkü e, sadece Adana'nın değil, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın bir problemi uyuşturucu. Gençlerin uyuşturucuya e, bağımlılık e, noktasındaki e, zaafları, zafiyetler ya da toplumsal zafiyetler e, maalesef dünyanın başında büyük bir sıkıntı. Adana'da da biz bu konuda e, hiçbir kesinti olmaksızın e, mücadelemizi devam ettiriyoruz. Polisi adli, polisi tedbirlerle yetinmiyoruz sadece. E, bu konunun e, temel köklü çözümünün her zaman söylediğim gibi e, buna hiç bulaştırmamak. Gençlerin e, bu işe bulaşmadan e, eğitim hayatlarını ve gençlik dönemlerini tamamlayıp iş güç sahibi, meslek sahibi e, olup ailelerini kurmaları. En temel, e, en kesin, en köklü çözüm bu. Bu noktada da biz bütün devlet birimleriyle e, sıkıntılı gördüğümüz, zayıf gördüğümüz yerlerde mücadelemizi yürütüyoruz. Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğümüzün yaptığı çalışmalar var. Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yaptığı, yaptığı çalışmalar var. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün yaptığı çalışmalar var. Müftülüklerin ve diğer devlet kurumlarının hepsinin yaptığı ayrı ayrı çalışmalar var bu konuyla ilgili. Dolayısıyla gençlerimizi bu noktada koruma, kollama ve e, vatana, millete, ülkeye yararlı, ailelerine yararlı ha olarak e, yetişmeleri noktasında e, kesintisiz bir faaliyet ve mücadele yürüyor. Bir taraftan da e, polisi tedbirlerle e, bu noktada yapılması gerekenleri her e, bulunması gereken noktada arkadaşlarımız buluş, bulunarak ve e, sadece e, üniformalı polisler değil, diğer e, birimlerimiz de bu noktada gayretlerini yürütüyorlar, sürdürüyorlar. Uyuşturucu imalatı ve ticaretine yönelik yüz doksan üç operasyon düzenlenmiş geçtiğimiz ayda. iki yüz seksen sekiz kişi gözaltına alınmış, yüz elli bir kişi tutuklanmış, otuz sekiz kişi adli kontrol e, altına alınmıştır. E, kullanıcılık ve uyuşturucu ile ilgili yaşanan yedi yüz yirmi sekiz olayda toplam sekiz yüz yetmiş beş kişi gözaltına alınmıştır.
Bu operasyonlar neticesinde yirmi bir kilogram e, küsuratları var, onları söylemeyeceğim. yirmi bir kilogram esrar, bir kilo e, metamfetamin, bir kilogram e, skunk, altı yüz on bir gram eroin, sekiz yüz on dört gram kokain, altı kilogram e, bonzai ele geçirilmiş. yedi yüz, iki yüz elli üç kök kenevir, iki yüz kırk iki bin üç yüz dokuz, iki yüz kırk iki bin üç yüz dokuz adet sentetik ecza, seksen dört, seksen dört adet kaptagon, iki yüz seksen iki, üç yüz seksen iki adet eks-, ekstazi ele geçirilmiştir. Ee, burada e, bir kere daha tekrar edeyim. Toplumun tüm kesimlerinin bu konuda desteğini almamız lazım. Basın da e, bu işin içinde. Yani e, bunların görünürlüğünü e, e, ortadan kaldırmak, cezasız kaldığı imajını e, ortadan kaldırmak sizlerle bir işbirliği yaparak e, e, sağlayacağımız bir şey. E, toplumda e, daha önceden böyle bir şey var. Adana'da artık e, kimse e, herhangi bir suç işlediğinde ön kapıdan girip arka kapıdan çıkma gibi bir şey söz konusu değil. Hak ettiği cezayı en üst limitten alıyor şu anda. Yani uyuşturucu konusunda özellikle e, devletin bütün birimlerinin, e, bunun içine yargıda dahil, yargıda e, devletimizin, devleti oluşturan unsurlardan birisi milletin bir, e, Türk milletinin adı, Türk milleti adına karar veriyor ve Türk milletinin çocuklarının korunması noktasında e, Adana'daki yargı e, camiası, mercileri de e, yasanın, mevzuatın kendilerine e, müsaade ettiği en üst limitten e, ceza veriyorlar bu noktada. Onlara da teşekkür ediyoruz burada. E, siber suçlar çağdaş güncel bir konu. E, Adana'da da buna yönelik e, sıkıntılar var. E, yalnız ekonomik kayıplara yol açmıyor, açmıyor. Aynı zamanda vatandaşlarımızın özel yaşamına, e, kritik altyapılara ve devlet hizmetlerinin güvenliğine zarar veren bir husus. Bu dolayısıyla e, siber güvenlik birimlerimiz bu konuda e, fasılasız bir şekilde çalışmalarını devam ettiriyor. Bu noktada e, Adana'da siber e, suçlarla mücadele e, birimlerimiz dört yüz yirmi iki şahıs ya da hesaba ilişkin suç unsuru tespit etmiş. Bu hesaplardan yirmi beşi asayiş, doksan beşi terör, yüz altmış beşi güvenlik, yirmi üçü narkotik, biri kaçakçılık, onu siber, yüz üçü de diğer suçlar kapsamında. E, terörle, terör örgütleriyle iltisaklı otuz sekiz kişi e, tespit edilmiş. Yasa dışı bahis, ödeme sistemleri dolandırıcı ve bilişim suçları kapsamında iki ayrı operasyon düzenlenmiş ve on bir kişi gözaltına alınmış, iki kişi tutuklanmıştır. Siber suçların önlenmesi ve dijital güvenliğin sağlanması yalnızca kolluk kuvvetlerimizin değil, vatandaşımızın da e, bilinçli olmasını gerektiren bir şey. Yani vatandaşlarımız, e, toplumumuz bu konuda e, uyanık olması lazım, dikkatli olması lazım. E, kimliğini bilmediği, ne yediğini bilmediği Kişilere e, kritik bilgileri, şifresi, e-postası vesairesi neyse bu dijital ortamda vermemesi gerektiğini bilmesi lazım. Sizin vasıtanızla bu konuda da vatandaşlarımıza çağrı yapıyoruz. Yani e, kendini farklı şekilde tanıtan e, polis, savcı, asker vesaire, hiçbir polis, asker, savcı neyse e, kim bir vatandaşımızı telefonla arayıp ondan şifresini, bilgisini, parasını şuradan şuraya aktarmasını vesaire istemez. Artık bu konuda vatandaşlarımızın bu işin farkına varması lazım. Yani hala bugün olmuş e, bu konuda e, dolandırılan veya siber e, dolandırıcılara e, parasını, varlığını kaptıran vatandaşlarımız var. Bunun e, önüne geçilmesi lazım. Yani vatandaşların bu konuda uyanık olmasını, e, uyanık olmaya davet ediyorum. Bir diğer başlığımız trafik denetimleri. Bildiğiniz gibi trafik e, Adana'nın e, temel sorunlarından birisi. Onun e, daha iyi, daha düzenli akması için e, arkadaşlarımız gene cansiperhane bir mücadeleyi yürütüyorlar. E, kavşaklarda e, tedbirlerimizi artırdık. E, daha da artıracağız. Kavşaklardaki trafik akışını e, daha düzenli hale getirmek için e, bugün tekrar arkadaşlarımız o konunun üzerinde de durduk. Ayrıca kavşaklarda e, durup cam silme, e, dilencilik yapma gibi e, faaliyetlerde bulunan şahıslara karşı da e, aralıksız, fasılasız bir mücadele sürüyor. Onları alıp götürüp işte e, haklarındaki hukuki yasal işlemler ve idari para cezaları uygulanıyor. E, bunu caydırmak için e, belki daha e, caydırıcı yasal düzenlemelere de ihtiyaç var ama e, bu konuda biz e, vatandaşımızın huzuru, güvenliği açısından, trafiğin esenliği açısından alınması gereken tedbirleri en sert şekilde alıyoruz. Şu ana kadar Adana'da iki bin yirmi beş yılı Ağustos ayında kaza yerinde hayatını kaybeden kişi sayısı iki bin yirmi dört Ağustos ayında dokuz iken e, maalesef iki bin yirmi beş Ağustos ayında on bire yükselmiş. Denetlenen toplam araç sayısı iki bin yirmi dört Ağustos ayında iki yüz altmış üç bin yüz kırk yedi iken iki bin yirmi beş Ağustos ayında üç yüz elli dört bin dokuz yüz otuza yükselmiş. yüzde ellilik neredeyse bir artış var. İşlem yapılan toplam araç sayısı elli binden altmış sekiz bine yükselmiş. Yani işlem yapılan araç sayısında da ciddi bir artış var. Çakar denetimi ayrı bir konu. Adana'mızda çok vahim olmamakla birlikte e, bu konuda da e, iki bin yirmi dört Ağustos'unda bin yüz on altı olan e, denetim sayısı bin altı yüz otuza yükselmiş. E, yüzde kırk yedilik bir artış var bu konuda da. Ticari taksi denetim yapılan bin iki yüz on birden bin iki yüz üçe düşmüş. Ancak işlem yapılan ticari taksi sayısı dört yüz altıdan sekiz yüz seksen altıya yükselmiş. Yani e, şeyde e, işlem yapılan ticari taksi sayısında yüzde yüzlük bir artış var. Yani demek ki usule uygun hareket etmiyor ticari taksilerimiz.
E, bu konuda önemli bir husus. Yani taksilerin e, kurala uygun hareket etmesi. E, okul servisleri gene bir e, önemli husus. E, ye, e, Ağustos ayında okullar kapalı olduğu için bir düşüş var. altı yüz yetmişe düşmüş ama e, okul servislerinde de gene işlem yapılan servis sayısı yüz otuz yediden yüz elli ikiye yükselmiş. E, tabii trafik kazalarında can kaybının önlenmesi sadece denetimle değil, sürücülerimiz bu konuda gene e, her bir bireye, her bir araç kullanıcısına, her bir şoföre e, özel sorumluluk düşüyor. Herkes öncelikle kendi canını koruyacak şekilde, kendi canını, aracını, malını tehlikeye atmayacak şekilde hareket etmesi lazım. Kurallara uyması lazım. Trafik kuralları e, rastgele konulmuş kurallar değil, uzun da tecrübeler sonucunda ortaya çıkmış e, kurallar diyerek klişeyi de burada tekrar edeyim. Yani e, dolayısıyla vatandaşlarımızın her birine de bu alanda e, kendi canlarını, mallarını koruma noktasında sorumluluk düşüyor ve kurallara uymalarını biz bekliyoruz. Onlar kurallara uysunlar, biz denetimleri yapalım ama e, arkadaşlarımız ceza e, yazma e, yazacak e, eksiklikler, yanlışlıklar bulmasınlar. E, düzensiz göç gene bir ayrı konu. E, o konuda da e, denetimler çok arttı biliyorsunuz. E, doksan altı bin sekiz yüz seksen yedi kişi denetlemişiz. Bunlardan üç bin iki yüz seksen beş düzensiz göçmen tespit edilmiş. Bunlarla ilgili e, işlemler yapılmış. E, iki yüz kırk bir operasyon düzenlenmiş bu anlamda. E, kırk beş kişi tutuklanmış, on altı kişi hakkında adli kontrol kararı verilmiş, elli dokuz araca el konulmuş. Yani düzensiz göçe bulaşan veya te-, düzensiz göç kaçakçılık yapan, e, vatandaşlarımızın araçlarına el konuluyor ve kendileriyle ilgili de süreç başlatıyor. Son, e, bilgide, e, e, aslında bana verilen, e, buradaki rakam yüz seksen altı bin dokuz yüz yetmiş beş Suriyeli kaldığı şeklinde ama, e, sabah, e, daha doğrusu bugün asayiş toplantımızın başında göç müdürümüz de vardı. Bu rakam yüz seksen iki bine düştü. Yani Suriyeli sayısı Adana'da bugün itibariyle yüz seksen iki bine düşmüş durumda. E, malumunuz geçtiğimiz ayda, e, birkaç defa, e, yoğun, e, e, çok, e, araçla, e, a, organize bir şekilde Adana'dan, e, Suriye'ye dönmek isteyen vatandaşlar, e, Suriye vatandaşlarına, e, yardımcı olarak onların, e, şehrimizden kendi ülkelerindeki şehirlerine seyahat etmelerini sağlamıştık. E, bu noktada yüz seksen iki bine düşmüş durumda Suriyeli sayısı. Bu konuda da, e, hem, e, uygunsuz olan durumların denetimi, kontrolü devam edecek, hem de, e, buradaki toplum asayişine, e, e, sıkıntı vermemeleri açısından gereken denetimler ya-, yapılmaya devam edecek. Dolayısıyla sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Adana'da Ağustos ayında, e, arkadaşlarımız, e, güvenlik güçlerimiz, emniyetimiz, jandarmamız, sahil güvenliğimiz, istihbarat teşkilatımız ve diğer tüm birimlerle birlikte organize bir şekilde, e, Mücadele yürütüldü ve asayiş suçları başta olmak üzere, kişilerin malına, canına yönelik suçlar başta olmak üzere arkadaşlarımız takibatı sürdürdüler, denetimi sürdürdüler, kontrolleri sürdürdüler. Adana'da girilmedik sokak, basılmadık açık alan, kamuya açık alan bırakmamak için gayret ediyoruz. Biz de malumunuz olduğu üzere her hafta farklı mahallelerde vatandaşımızdan sorunlarını dinliyoruz. Feedback, yani geri dönüşüm, bilgi, geri dönüş bilgi alıyoruz. Vatandaşlarımızla sahada uygulamalarla ilgili nabzını tutuyoruz. Bu noktada Adana'da oldukça iyiye doğru gidiş var. Bizim hedefimiz huzur içinde, güvenlik içinde, esenlik içinde vatandaşın mutlu, huzurlu yaşadığı bir Adana şehri. Hep beraber bunu inşa etmek için çalışıyoruz. Bunun için Adana'nın yeterli potansiyeli var, kapasitesi var. Çok muazzam imkanları olan bir şehir Adana. Her anlamda da, da bu noktada daha önceki deneyimleri, gündelik yaşamdaki bugün için karşılaştığımız uygulamalar itibariyle de Adana'da aslında bu ortamı gerçekleştirmek için herhangi bir sıkıntı, engel yok. ADANA Fuarlar ve Festivaller Şehri dedik. Son olarak da Lezzet Festivali ile ilgili süreç devam ediyor. on, on bir, on iki Ekim'de her sene olduğu gibi dokuzuncu bu sene gerçekleştireceğiz. dokuzuncu festivalin bir diğer önemi de UNESCO Gastronomi Şehri unvanını alma öncesinde, arefesindeki son festival. İnşallah UNESCO'nun bu gastronomi şehri, dünya yaratıcı şehirler ağında gastronomi şehri olma unvanını dolu dolu, altını doldurarak aldığımızı, hak ederek aldığımızı herkese göstermek açısından bu festivalin de en başarılı şekilde icra edilmesini bekliyoruz. Bununla ilgili gerekli tedbirleri de arkadaşlarımız en üst seviyede aldılar. İnşallah en iyi şekilde bu festivalde yüksek katılımlı bir şekilde gerçekleştirmeyi umuyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.